Yolculuk başlasın.
Hadi bakalım bismillah. Diyelim, başlayalım.
Şimdi bu hafta nereye gidiyoruz? Amasra yapacağız.
Amasra. Evet.
İnkum, Çakraz, belki Safranbolu. Sonra
Evet.
home.
Evet, sonra evet, hafta sonu.
<laughs> Evet, <clears throat> maalesef izinlerimiz fazla olmadığı için.
Hafta sonu tatili bu. Long weekend yaptık.
Hatta ben birçok dersimi online yapacağım, değil mi?
Evet.
Cumartesi günde çalışacağım ama olsun, böyle çalışmaya.
Allah Allah Allah.
Cam feda, kahve döküldü, ben tutayım.
Tutuver canım.
Hmm. Hmm. Sonra ben temizlerim, sorun değil Selimciğim.
Ya yok şimdi bir de o gösterge paneli patlamasın Büşra çıkıyor ya.
<laughs> Tabii en son videomuzu yüklemedik.
Hı.
En son yolculuğumuzda, değil mi?
Niye çekmedin? Onları çekmedin ama Gülşah.
Muğla'dan gelirken de korkudan, korkudan ne olduğumuzu şaşırdık.
<laughs>
Akümüzde sıkıntı vardı. Afyon civarlarında, değil mi? Akünün üstüne, akü değil yani
Aslında akü değil de şey şarj dinamosu.
akü şarj dinamosu fazla şarj ediyormuş, değil mi?
Evet.
Ee, o yüzden aküyü bozmuş.
Aküyü bozmuş.
Ee, devamlı su kaynata kaynata da içinde su kalmamış. İşte elektrikçimizi aradık. Bir de çok kötü bir saat ve çok kötü bir gündü.
Pazar günü ha.
Pazar günüydü. Yolun ortasında kaldık. O su damlaya damlaya arabanın bütün elektrik sistemini patlattı. Patlatınca yolun ortasında kaldık ve yani karayolu, değil mi?
Hı hı.
Ee, arkamızdan yüz yirmi ile yüz kırkla yani ciddi hızla geliyorlar ve yolun ortasında kaldık. İtsek itemiyoruz. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Yani polisi aradık. Güvenlik şeridine alın, hani biri girecek bize. Onlar başka bir yere arattırdı. O oraya, o oraya ata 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 en sonunda aradılar, kimse gelmiyor. Sonra abim geldi, arabayı çektik zincirle, bir şeyler yaptık. Yani tam eve yirmi kilometre kala oldu bu.
Tam macera atmış ama bunlar YouTube'da yok maalesef.
Tabii bunlar YouTube'da, YouTube'da yok. Sadece sonu var. Arabayı çektikten sonraki hali.
Hadi ya.
<laughs> Evet, en son sen aküyü açmıştın. Bir şeyler karıştırıyordun önü.
Ha.
Abimi beklerken
Ha.
yani şansımız.
Hemen yanımızda bir cep olmasıydı. O cebe sürükleyebildik arabayı. Sabaha kadar kaldı araba. Sonra ertesi gün tamirci gitti. Tamirci aldı.
Yani söyle nereye ne zaman olduğunu da söyledim mi? Ankara'ya yedi kilometre kala.
Tabii ya, eve yirmi kilometre vardı işte. Eve tam yirmi kilometre. Afyon'dan Ankara'ya kadar gelebildik ama. Yani işin tek güzel kısmı buydu. Arabaya bindik ve evimize gittik. Ama karavan cepte kaldı. Sabah yeniden işte ustalar gitti, aldı geldi falan filan ama yani e, en çok neden korktuk? E, birisi bildiğin arkadan girecek. Allah'tan hani karavanın içinde akünün elektrik sistemi vardı da camları falan perdeleri açtık, ışıkları yaktık. İşte güvenliğe aldık çevremizi. Hani bizim korkumuz biri bize gelecek ve ona bir şey olacak. Yani karavana ne olabilir? Biz indik aşağıya. En büyük korkumuz oydu ama atlattık şükür.
Yok zaten şöyle bir şey var.
He.
Karavan biz böyle tabii acemi olduğumuz için ya işte ay ne bileyim arkadan birisi bize çarpar falan diye korktuk ama yani şeyden ondan sonra yani inip baktığım zaman reflektör olduğunu gördük.
Tabii kedi gözleri falan varmış değil mi?
Sıkıntı olmayacaktır. Yani görmüşlerdir kesin para olan birisi rahatlıkla görmüştür ama yine de şey ya.
Ama çok geçti Selim. Biri uyusa, dalsa yani yine de çok büyük riskti.
Evet. Aynen öyle.
Yani bizim için de, yani karşı taraflar için de ama Allah'tan atlattık.
Evet, şimdi yeni çağı gördün mü?
Bu arada buradan döneceğiz. Artık nereye gittiğimiz anlaşılmıştır herhalde.
Söyle.
Amasra.
Aha.
Kızlar ne yapıyor? Boyama yapıyor. Eba'da ders bitti mi Pelin? Tamam. Pelin de bu arada benim yeğenim. Abimin kızı. Maya'yı tanıyorsunuz. Evet. Kısacık bir yolculuktan sonra Amasra'ya geldik. Çok güzel bir yere de park ettik. Tabii Maya da hemen bir Black Golden buldu. <laughs> Çok güzel yerdeyiz bu sefer. Denize sıfır. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ha? Ne yapıyorsunuz siz kuşum? Şöyle hemen masamızı da kurduk. Merhaba Pelin.
Şimdi Selim de buranın ünlü bir pidecisi var. Oradan pide almaya gitti. Biz de soframızı kurduk. Birazdan afiyetle yiyeceğiz değil mi Pelin'cim?
Evet.
Hı? <laughs> Arya Hanım uyuyor. Şöyle. İki tane belediye otoparkı var. Ee, diğeri plaja daha yakın. Fakat e, oranın geceleme, gecelemesi daha e, zordu. Bir de orada e, yat limanı olduğu için devamlı hani bir motor gürültüsü olacak diye biz direkt girişteki sola dönünce girer girmez Amasra'nın bir yokuşu var. Oraya inince e, sol tarafta hemen bir otopark var. Yine belediyenin. Oraya geldik. Gecelemeyi burada yapacağız. Belki yarın İnkumuna geçeriz. Belki Çakraz'a geçeriz. Bakalım neler olacak. Ama bu sefer yerimiz çok güzel. Tam denize sıfır. Akşam şurada oturmayı planlıyoruz. Yerimiz bayağı güzel. Amasra'nın pidesi meşhur diyorlar. Selim Sevinç.
Paket servis hanımefendi. Paket servisiniz geldi.
Oo, paket servisi kendi getiren. Oo, kavga mı çıkıyor?
Kavga yok.
Kızlar hayır.
Mayayı kıskanıyorlar. Mayayı paylaşamıyorlar.
Selim bize pidelerimizi getirdi.
Maya benim, Maya senin.
Şimdi şöyle güzel bir manzarada pidelerimizi mi yiyeceğiz?
Elbette.
Aç bakalım hadi.
Ve yemek vakti. İçecek yok mu?
Var var.
Şöyle güzel bir... Bende ne var? Oo, bu ne?
Amasra pidesi. Bu Bafra pidesi.
Amasra pidesi.
Bu da kaşarlı.
Şu kaşarlı. Bu Bafra kapalı zaten.
Bu da Bafra. Hı hı.
Bu Amasra'nın pidesi mi? Neler varmış içinde?
Evet, meşhur dedikleri Amasra pidesiymiş. Çok az et, e, çok fazla sebze.
Sebze.
Tam sevdiğim.
Hmm, süper. O zaman şimdi birazcık gezmeye gideceğiz. Değil mi kızlar? Böyle bir çarşıdayız.
Kedi saldırırmış.
Cuma gel, Cuma günü gelmenin avantajını kullanıp yani kimsecikler yok.
Biliyorum ben, bizim kedi de öyle. Aynı.
Normalde burada adım atacak yer olmuyor.
Çok şey yaparmış.
Ama şu an Maya ile bile serbest gezebiliyoruz.
Çırpılar. Böyle.
Benimkiler de orada.
<laughs> Aynen. Gitti gitti aynı. Aynı model.
Çok güzel şeyler var. Tamamen ev yapımı. Karavanı park ettik. Şimdi birazcık gezeceğiz. Biraz alışveriş yaparız. Hatıra, hediyelik bir şeyler alıp sonra devam ederiz. Bilmiyoruz başka nereye gideriz, değil mi?
Arkadaşlar. Arya merhaba der misin? Hı? Hı?
Merhaba.
<laughs> Evet, şimdi gün batımını izlemek için Fener'e çıkıyoruz.
Hmm. Evet. Size biraz Amasra'nın tarihinden bahsetmek istiyorum. bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış yıllarında e, Büyük Trabzon Seferi'ne çıkıyor. Büyük Trabzon Seferi'ne çıkarken e, ordusuyla birlikte buradan geçiyor ve geçerken Amasra'yı görüyor. E, Amasra'nın hani manzarasına ve şeyine hayran oluyor. Zaten biliyorsunuz e, orada meşhur bir lafı var. La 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 çeşmi cihan, yani dünyanın gözü Buramoğla diyor. E, ve Amasra'yı o kadar çok beğeniyor ki o zamanlar Amasra Cenevizlilere ait. E, Ceneviz komutanına gidiyor e, ve e, ne diyorsun hani ben burayı çok beğendim. Hani kalelerinizi yıkmak, işte e, bu Amasra'yı yıkmak istemiyorum. Hani bu e, şeyi ne diyorsun, Amasra'yı bana e, savaşmadan verir misiniz diyor. Eee ne diyorsun da şöyle önce bir işte o zamanlar tabii yirmi beş yaşında Fatih Sultan Mehmet, yirmi beş civarlarında.
Tabii tabii Trabzonspor'a çıkmadan önce.
<clears throat> Aynen. Ee, bir şey Fatih Sultan Mehmet'in ricasına bakıyor. Bir de şöyle arkaya bakıyor, altmış bin kişilik ordu. Ondan sonra bir de bakıyor İstanbul'u fethetmiş başkomutan. Ya madem rica ediyorsun tamam canım al anahtarı kanka diyorlar, veriyorlar ee, anahtarı ve burayı savaşsız teslim alıyor.
Hı hı.
Hiç kan dökülmeden teslim alıyor. Ee, hatta sonrasında yani anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, Trabzon seferine devam etmiyor veya devam ettikten sonra bilmiyorum o konuyu. Dönüşte belki de yani bir süre Amasra'da kalıyor şey olarak.
Hı hı.
Hatta büyük komutanlarından birini de buraya e, atıyor ve e, o büyük komutanı burada yaşıyor. E, yani o zamandan beri Amasra bizim. Normalde aslında çok zor e, şey yapılan, fethedilen bir yer. E, tarihi her tarafı şey, e, nasıl diyeyim?
Çünkü çok korunaklı ve deniz çevreli
Çok korunaklı, evet. Evet, evet, aynen. Ve kale, etrafı kale. Ee, bir de küçük bir anekdot var aslında burada öğrendiğimiz. Normalde e, her taraf e, kaleyle çevrili olduğu için aslında her şey kalenin içine geçiyor. İşte burada su yapıyorlar, şey yapıyorlar, her şey burada.
inşa etmişler. Evet, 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 evet.
Ama e, artık belli bir süre sonra kale yetmemeye başlıyor.
Suları mı bitmiş? Evet.
Aynen. O yüzden su sarnıcını, dışarıda bir su sarnıcı yapıyorlar. O su sarnıcına gidip gelebilmek için aslında yerin altından bir tünel var. O tünel şu an açık olduğu söyleniyor. Yani açık derken hani e, hala açık durumda geçilebilir ama e, tehlikeden dolayı şu an kapat.
Hı hı. Yıkılmamış ve restore edilmesine izin verilmiyormuş.
Evet, yıkılmamış ama ş- e, restore edilmemiş. Aynen, şu an restore edilmemiş durumda, öyle diyelim yani.
Keşke, keşke restore etseler de yani gerçekten buna değer çünkü Ankara'ya çok yakın.
Aynen. Evet, yani şu an evet. Şu an kullanılamıyormuş.
Çünkü İstanbul'a yakın yani, değil mi? Denize en yakın nokta Ankara'da Amasra. Bartın.
Evet. Yani orası da güzel bir turistik aktivite olabilirmiş.
Bartın. Evet, evet, evet kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi gün batımını izleyeceğiz birazcık.
Evet.
Değil mi? Sonra üşüdünüz mü kuşlar? Maya da yorulmuş galiba. Harika.
Barbunumuz, mezgitimiz, kalamarımız ve muhteşem amasra salatası ve denize nazır. En güzel yerimiz. Acıktınız mı? Hı? Ekmek yiyor biri. <laughs> Ama şu salata da ne bileyim ya. Of of of. Kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Anne ben uyandım ama sizin yatağınızda yattım. Anne nereye?
Suyumuz bitti. Ayrıca suyumuz bitti. Su dolduruyoruz şimdi. P T T'nin hemen orada, Amasra'nın içinde. P T T'nin hemen orada bir çeşme var. Oradan şöyle bayağı bir uzun hortum alması lazım. Yani çok da uzun olması gerekmiyor ama biz böyle tedarikli olduğumuz için çok uzun bir hortumumuz var. Şimdi suyumuzu dolduruyoruz. Yeniden yerimize gideceğiz. Değil mi Arya? Suyumuz bitmiş. Kahvaltımızı yaptık. Yemeklerimizi yedik, kahvemizi içtik ve Arya Hanım hazır denize girecekmiş. Oh, manzaramızda yemek hazır. Soframızı kurduk. Değil mi? Yemekler de hazır. Körili tavuğumuz ve bembeyaz pilavımız.
Evet, yemeğe sanırım bazı misafirlerimiz var. <laughs> Yukarıdan izliyor, yuk- yemekte ne var diye.
Evet.
Maya ise hiç yüz vermiyor. Maya nasıl olsa biliyor ki yemeğe kalan onun.
Evet, kazanan o hep. Hı?
Hı hı.
Yemekler yenildi. Yürüyüşler yapıldı. Şimdi Arya kuzusu uyudu. Şimdi güzel bir çay demleyip şuracıkta film izleyeceğiz. Amasra manzaralı filmimizi izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Canım, ne yapıyorsun bebeğim?
Gezdik, dolaştık, yedik, içtik.
Yorulduk.
Yorulduk ve film izliyoruz.
Akşam keyfimiz.
Manzara, ışık,
Uzaktan da. Evet. Amasra fasulyeyi uzaktan.
polarlarımız ve biz. <laughs>
Soğuk, evet soğuk. Ama Ankara kadar değil.
Aynen aynen, değil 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 yani.
Aynen.
Güzel.
Aynen.
Gel kelebek yapalım Arya.
Nenem. Sen.
Hı. Kelebek mi yapıyorsun?
Anne bir bakalım.
İyi bakalım kuzum.
Bak babasına gidiyor.
Evet, gidiyor. Babasıyla nereye gidiyor? Hı.
Eve.
Hı hı.
Eve gidiyorlar.
Eve git. Deniz manzarası daha bitiyor Selim.
Ah, bir yaz daha bitti Gülşah.
Değil mi?
Artık sonbahar.
Artık sonbahar kamplarında.
Seyahatlerimiz için bizi takip etmeyi unutmayın.
Aynen. Arya mutsuz.
<laughs>
Neden mutsuzsun Arya?
Başka tatil.
Başka tatile gitmek istemiyorsun. Peki. Hadi bakalım. Şimdi istikamet İnkumu'na gidiyoruz.
İnşallah yeni yoldan gidiyoruz.
Amasra'dan sonra İnkumu'na geldik. Hemen kahvemizi yaptık. Şöyle de bir güzel içersek süper olacak. Sonra biraz denize. Hava çok güzel. Deniz de çok güzel. Normalde çok dalgalı oluyormuş ama şansımıza hiç dalga yok. Gezecek bir yerde yok. Sadece denize girip sanırım yeniden Ankara'ya dönüş yoluna geçeceğiz.